Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Roald Dahl'ın Matilda adlı kitabından bahsetmek istiyorum. Charlie'nin Çikolata Fabrikası kitabıyla bilinen Roald Dahl'ın bu kitabında ailenin istenmeyen çocuğu Matilda Wormwood'un maceralarına tanık oluyoruz. Matilda çok küçük yaşlardan beri kitap okumayı seven zeki bir kız. Babası ve annesi ise onun kitap okumasından nefret etmekteler. İkinci el otomobillerin alım satımıyla uğraşan babası bir takım hilelerle kazanç sağlamakta. Annesi ise günün büyük bir bölümünü arkadaşlarıyla bingo oynayarak geçirmekte. Matilda ile ilgilenmemeleri Matilda'nın oldukça canını sıkan bir durum. Bu nedenle Matilda da çeşitli oyunlarla onlara derslerini vermek istiyor. Zaman içinde Matilda okula başlıyor. Burada öğretmeni Bayan Honey ile aralarında bir bağ oluşuyor. Çünkü Bayan Honey de geçmişinde yaşadığı şeyler yüzünden kendini hiçbir zaman ifade edememiştir. Arkadaşları ve öğretmenleriyle iyi bir şekilde vakit geçiren Matilda, çocuklardan nefret eden müdire Bayan Trunchbull ile de mücadele etmek zorunda. Bildiğiniz gibi bazı insanların doğuştan gelen şanssızlıkları vardır. Kendi şanssızlıklarını değiştirmek için çabalayan bir çocuğun öyküsünü okuyoruz aslında Matilda kitabında. Çoğumuz zaman zaman değerimizin yeteri kadar bilinmediğini düşünmüşüzdür. Ama değerimizin bilinmesi için çabalamayı da ertelemişizdir çoğu zaman. Bunun için uğraştığımızda kimi zaman olumlu, kimi zamansa olumsuz sonuçlar elde etmişizdir. Ancak ne sonuç elde edersek edelim, hiçbir zaman denemekten vazgeçmemek gerekiyor. Bir yetişkin olarak bunu denemeye devam etmek çoğu zaman kolay olmuyor. Fakat bir çocuğun gözünden baktığımızda çocukların bu konuda kendilerini ispat edebilmesi ve çevresince kabul görebilmesi için bu alışkanlıklarından vazgeçmesi bizim kadar zor olmuyor. Matilda kendini bulmak için çabalayan bir çocuğun gözlerinden büyüklerin dünyasını gösteriyor bize. Kitabı okurken çoğu yerde çocuklara gerçekten bu kadar katı davranıyor muyuz sorusunu sordum kendime. Ya da yapmak istedikleri şeyler için hoşgörülü davranabiliyor muyuz acaba? Çocuklar için çok eğlenceli bir macera kitabı olarak nitelendirebileceğim Matilda kitabı, büyüklere de çocukların gözünden büyüklerin korkutucu olan yanlarını gösteriyor. Ayrıca bin dokuz yüz doksan altı yılında kitabın bir film uyarlaması da yapılmış. doksanlarda çocukluğunu yaşamış çoğu kişinin bu filmi seyrettiğini düşünüyorum. Çünkü ben de çocukken bu filmi seyretmiştim. Yıllar sonra filmin bir kitap uyarlaması olduğunu öğrendiğimde okumak için sabırsızlanıyordum. Ve kitabın filmden biraz farklı olduğunu gördüm. Çünkü kitaptaki bazı olayların sırası filmde değiştirilmiş ve filme bazı eklemeler yapılmıştı. Zaten çoğu kitabın film uyarlamasında da beklentilerimizi tam olarak karşılayamıyoruz. Ancak tüm bunlara rağmen Matilda'nın film uyarlamasının gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Kitap umut, aile, toplum, kitap sevgisi gibi unsurları güzel bir şekilde işliyor. Ayrıca kitapta Matilda'nın okumuş olduğu klasik kitapların bir listesi de var. Bu sayede Roald Dahl'ın önermiş olduğu kitapları da görmüş oluyoruz. Kısacası çocukların ve çocuk kalmayı seçenlerin severek okuyacakları bir kitap olduğunu düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.